Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size gift güncellemesine bakacağız. Şu an param az. Harcadım. Ee, çıkan şeyleri gösteriyorum. Bir tane hamburger şeyi. Sonra bakalım. Şu an <laughs> bakıyorum bakalım neler var. Bulması zor biraz. Ben şu an aray- aradım. İki tane bundan çıktı. Hatta göstereyim size. Böyle. Bu bir tasma arkadaşlar. Mars tasması büyük ihtimalle. Böyle şöyle şey yapıyoruz. Bekleyin. Hoppa. Böyle tasmasını bırakıyoruz. Bak tasma böyle. Sonra yine toşlara gelelim şöyle. Hı. Başka var mıydı? Heh, bir tane yastık var böyle. Ee, bu yastık böyle yastık yastık peluşu gibi böyle. Yastığa sarılıyorsun, öyle bir şey var. Ee, şu, e, normalde ben de Ultra'yı çıkarmıştım ama oyun bug'a girip envanterden silmiş. Ben e, Çınar'la konuşuyordum. Sonra e, çıkardım ama e, şu an burada gözükmüyor. Çünkü şu an envanterden silinmiş. He, arkadaşlar bekleyin bekleyin. Pardon ya, ben şeylerde sanıyorum. Bu evet böyle bir şey. Ben bunu toşlardan sanıyordum arkadaşlar. Pardon. Benim kafam karışmış. Böyle bir şey, böyle eski eski bir şey. Şimdi listalarının T P'lerine bakalım. İnsanlar hep çıkartıyor. Ben bir trade atıp almaya çalıştım. Metalox koydum. Reddettiler. Bu server öyle bir server değil büyük ihtimalle. Evet değil. Böyle gelen şeyleri size teker teker gösteriyorum. Burada uncommonlar var. Kola falan var. Burada uncommonlar var. PlayStation bilmem ne. E, U F O var. Sonra burada Rare'ler var. Ultra Rare'ler var ve Legendary. Benim en sevdiğim araç bu. Bu araç bende yok. E, olsa videosunu çekerim. Trade videosunu da çekerim. E, normalde çıkarmayı planlıyordum böyle. Bayağı bir para biriktirmiştim. Bundan çıkar diye düşündüm. Ama bundan Ultra Rare çıktı. Legendary çıksaydı. Ultra Rare de güzel ama. E, aynı kılığa giymiş bunlar. <laughs> Dedim ne oluyor, oyun bug'a mı girdi, kopyalandı mı? Evet e, arkadaşlar bundan e, şey çıkardım. Legendary, e, <laughs> Legendary diyorum. E, Ultra araç çıkardım. E, Legendary çıkarmak çok isterdim ama çıkmadı. Çıksa e, aslında şey yapardım. E, videosunu çekerdim aslında. Ama e, şu an bu güncelleme geldi. E, pek açılım yapamadım. Çok açamadım. Yani bayağı bir şey olsa açılım yapardım. Ama açılım yapamadım. Neyse arkadaşlar, umarım bu güncellemeyi sevmişsinizdir. E, sonraki videolarda eğer bu Legendary aracı alabilirsem bunun e, trade videosu gelebilir. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliriz. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.